Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Gayri Resmi Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısına katıldı. Fidan, ziyaretin ilk günü mevkidaşlarıyla gerçekleştirdiği açılış etkinliğinin ardından toplantıda gündeme ve bölgesel gelişmelere ilişkin kritik açıklamalar yaptı. Konuşmasında uluslararası sistemin barış, istikrar ve adalet üretmekte zorlandığı bir dönemde Türk dünyasının bölgesel sahiplenme anlayışıyla işbirliğini güçlendirmesi gerektiğini vurguladı. Ayrıca konuşmasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik izolasyonlara karşı ortak sorumluluk çağrısı yaparak Semerkant Zirvesi'nde T D D'ye gözlemci üye olarak katılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Aile Meclisi'nin ayrılmaz parçası olduğunu belirtti. Karabağ konusunda Azerbaycan'ın yanında durma vurgusu yapan Fidan, Filistin'de sivil halka yönelik trajedilere dikkat çekerek uluslararası toplumun İsrail'e karşı etkili ve kararlı adımlar atması gerektiğini dile getirdi. Suriye'ye ilişkinse Türkiye'nin diplomatik çabalarıyla elde ettiği somut gelişmeleri hatırlatarak S T K üye ülkelerinin Suriye'yi desteklemesinin ayrı bir önem taşıdığını belirtti. Rusya-Ukrayna savaşındaysa İstanbul'daki barış görüşmelerinin kalıcı ateşkese katkı sunmasını umduklarını ifade etti. İlk kez bir gözlemci üye ülkenin ev sahipliğinde düzenlenen bu zirvede Fidan'ın Türkiye'yi temsil eden mesajları hem diplomatik dayanışmayı pekiştirmeyi hem de Türkiye'nin Türk dünyası ve bölgesel diplomasi alanındaki etkinliğini güçlendirmeyi amaçladı. Fidan, konsey toplantımızın ve zirvemizin sonuçlarının Türk dünyasının bütünleşme süreci bakımından hayırlara vesile olmasını diliyorum diyerek konuşmasını sonlandırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Macaristan'da gerçekleşen Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi zirvesinde Türk devletleri tarihin ve medeniyetin kesişim noktasında Doğu'nun bilgeliğiyle Batı'nın dinamizmini birleştiren köklü bir mirasın taşıyıcılarıdır. Teşkilatımızın Doğu'yla Batı'yı buluşturan bu stratejik bağlantının asli mimarlarından biri olacağına yürekten inanıyorum ifadelerini kullandı.